Ne bunlar ha? Ne lan bunlar ha? Bu rezillik ne? Ha? O Yağız denen herif bu eve nasıl geliyor lan? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Eylül! Açın kapıyı kızım!
Sen sus sen!
Anneciğim korkma, tamam bir şey yok, merak etme.
Kafayı yiyeceğim ya. Sen o herifi kocanın evine nasıl alıyorsun lan?
Ya benim bir şeyden haberim yok.
Eylül'e bağırıp durma. Anan istedi, anan çağırdı Yağız'ı buraya.
Ya sen bir sus! Annem ne diye böyle bir şey istesin? Şuraya bak ya. Ya bir gece eve geç geliyorum, karşılaştığım duruma bak ya. Kafayı yiyeceğim arkadaş. Bana bak bana. Ben evden çıkamıyorum, onlar mı gelsin dedin ha? Ha? Sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Koray ben bir şey yapmadım diyorum, yapmadım.
Babanın ömür boyu cezaevinde kalmasını mı istiyorsun? Sen onu söyle bana, onu.
Ay ne oluyor be?
Gel de bir şey yap. Oğlun ortalığı yıkıyor Yağız geldi dün buraya diye.
Neymiş dertleri sanki, niye? Oğlum açsana kapıyı ya.
Bana bak bana. Bu nasıl bir rezillik ha?
İyi misin yavrum he? Kızım eline ne oldu?
Bir şey yok anne, yemek yaparken kesildi, önemli değil.
Yağız'la Melek bizim evin salonunda mı nişanlandı? Sen mi ayarladın söyle bana.
Ay Melek aradı. Allah Allah, Nermin'le ikisi emrivaki yaptılar. Raziye bu kızın kimi kimsesi yok. Biz gelip sen de yüzükleri takalım dediler.
He, sen de kabul ettin öyle mi?
E ne yapsaydım a oğlum? Baksana bir sürü de hem hediye getirmişler. Ne bağırıp duruyorsun öyle deli deli? Asıl önemlisi altın getirmişler. Ben de onlara aha şimdi bozdurdum, bankaya koydum da oradan geliyor.
Sen var ya sen. Sen var ya sen. Bana bakın. O herif bir daha buraya adımını bile atmayacak. Eğer o şerefsizi buralarda bir yerde, sokakta, mahallede, buralarda bir yerde bir göreyim, yemin ederim üçünüzü birden yakarım. Vallahi yakarım, billahi yakarım ha.
He he.
Gir şuraya.
Allah canını almasın senin. Yine ne kırdın?
Bardak kırıldı. Merak etme, aldırırım anneme aynısından. Ay yeter artık ya, yeter ya.
Allah'ım. Bugünlerin hepsi geçecek mi? Her şey normale dönecek mi yine? Bu nereden çıktı ya? Bu da vardır. Allah Allah. Kim koydu acaba bunu defterime?
Annem, yavrum bir şey yedin mi sen?
Yok anne, canım istemiyor ya.
Eylül, bak olmaz böyle yavrum. Zaten üzgünsün, bir şey de yemiyorsun. Vallahi hastalanacaksın. Hadi annem hadi. Benim hatırım için. Bir lokma bir şey yiyiver ha.
Tamam.
Heh, aferin, üzme anneni. O defter ne?
Benim defterim de. Anne bir şey söyleyeceğim. Sen bu defterin içine hiçbir şey yazıp koydun mu?
Yok annem.
Allah Allah. Baksana. Biri defterime bunu not edip koymuş.
Allah Allah. Vallahi ben görmedim yavrum. Kim yazdı ki bunu?
Eylül, kız neredesin? Bulaşık yıkanacak.
Ay, senin bulaşığın batsın.
Tamam ben hallederim, dur.
Hayır yavrum, ben yıkayacağım.
Anneciğim gerek yok.
Eylül sen dur.
Eylül!
Tamam Raziye, tamam geliyorum.
Hayırlı olsun. Vallahi çok güzel bir daire tuttun abi. Manzarası da güzel.
Öyle. Manzarası bayağı bir güzel.
Buyurun. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Merak etme Eylül. Yalnız değilsin. Artık hep yanındayım senin.
Al. İşte. Saffet Kasırga'nın adresi.
Umut hep vardır.
Saffet Kasırga.
Kim bu adam ağam?
Henüz bilmiyoruz. Ama öğreneceğim.
Eylül yengemle mi alakalı?
Melek'le ilgili abi. Eylül'ün başına ne geldiyse Melek ve Koray yüzünden geldi. Ama bu adam bana gerçekleri anlatacak.
Siz de Eylül yengemle kavuşacaksınız inşallah. Hı?
İnşallah abi. Ama önce Eylül'ü şu kafesten çıkarmam gerekiyor. O yüzden bekleyeceğiz. Önce Melek'le Koray'ın birbirine düşmesini bekleyeceğiz. Hata yapacaklar. Sonra biz de dertleri neymiş? Onu öğreneceğiz. Eylül. Hadi Eylül, hadi. Aç şu perdeyi. Hı hı. Evet. Eylül, senin bu evde ne işin var? Gözlerini kapatsana.
Neden? Hediye mi aldın yoksa yine?
Sayılır.
Tamam.
Bir de ellerini aç.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Aa, mektup mu yazdın sen bana?
Bazen sana olan sevgimi anlatmak için kelimeler kifayetsiz kalıyor. E ben de mektup yazayım dedim.
Hemen okuyacağım.
Yağız.
Eylül. Az kaldı sevgilim. Az kaldı. Bana gerçekleri söylemiyorsun ama ben gerçeği öğreneceğim. Niye o kafesin içinde sıkışıp kaldığını öğreneceğim. Kurtaracağım seni oradan. Kurtaracağım.